Herkese selam arkadaşlar. Kripto Para Haber YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Pengu projesini inceleyeceğiz ve grafiğe yakından bakacağız. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Eylül ayının yirmi altısında görülen dip seviyesinden sonra Pengu net bir şekilde beş dalgalı bir yükseliş formasyonu oluşturdu. Bu oldukça önemli. Çünkü o günlerde yalnızca birkaç altcoin bu yapıyı gösterebiliyordu. Bitcoin'in yeni bir zirveye çıkmasıyla birlikte Pengu da bu momentumdan faydalanarak beşinci dalgasını yukarıya doğru tamamladı. Destek bölgesi üç dolar ile iki nokta yetmiş yedi sent arasındaydı. Bu bölgeye doğru bir geri çekilme geldi ve fiyat bu seviyelere tepki verdi. Grafikte kısa vadede küçük bir beş dalgalı geri çekilme formasyonu da oluşmuş durumda. Bu yapının ikinci dalgasının B kısmı olabileceğini düşünüyoruz. Ancak önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Bazen ikinci dalga düzeltmeleri çok derin olmaz, yani yüzeysel kalabilir. Eğer Bitcoin yukarı yönlü kırılımına devam ederse Pengu da aynı şekilde tepki verebilir ve bu mevcut seviyelerden yeni bir yükseliş başlatabilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu: iki nokta yetmiş yedi sent seviyesinin altına inmememiz gerekiyor. Bu bölgenin altına bir kırılım gelirse o zaman bu senaryonun geçersiz hale geldiğini düşünebiliriz. Ama şu an için grafik bu kadar zayıf görünmüyor. Aksine destekten gelen bir tepki var ve kısa vadede yukarı yönlü bir ivme dikkat çekiyor. Eğer yeniden aşağı yönlü bir hareket görürsek fiyat muhtemelen önceki dördüncü dalganın dip seviyesine dokunacak. Bu da iki doksan sekiz ile iki seksen dokuz sent aralığına denk geliyor. Videoyu burada kısaca durduruyorum arkadaşlar. Çünkü sizlere Snorter projesinden bahsetmek istiyorum. Snorter, Solana meme kripto alım satım botu projesidir. Web sitenin sol bölümünde projenin token'ı Snort token'ın ön satışına katılabileceğiniz bir panel bulunuyor. Dilerseniz kartlarınızla satın alabilirsiniz, dilerseniz kripto ile satın alabilirsiniz veya Solana cüzdanınızı da bağlayabilirsiniz. Bir cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet ile alım yapmanızı istiyor. Çünkü projenin Best Wallet'la bir ortaklık anlaşması bulunuyor. Best Wallet'la yapmış olduğunuz alımlarda daha avantajlı olacağınızı belirtiyorlar. Bu bölümde Snorter token'ın en iyi kripto ön satışı olduğundan bahsetmişler ve açıklama olarak Snorter ile tanışın. Meme coin eğlencesini gerçek kripto ticareti hüneriyle harmanlayan maceracı karınca yiyen şeklinde kısaca kendisinden bahsetmişler. Bu bölümde arkadaşlar meme piyasasını Snort ile koklayın şeklinde dört ana başlıkta bizlere Snorter token'ın projesini anlatmışlar. Solana'daki en hızlı işlemler, front running ve M E V koruması olduğu, yeni tokenlara özel erişim olduğu ve Solana'daki en düşük ücretlere sahip olduğunu buraya eklemişler.
Bu bölümde ise Snorter botun özelliklerine yer vermişler arkadaşlar. altı maddede inceleyecek olursak hızlı ve güvenli swaplar, otomatik sniping, limit emirleri, copy trading, rug pull koruması ve honeypot tespiti en önemli altı özelliği arasında. Buradaki tabloda ise arkadaşlar diğer kripto alım satım botlarıyla kendilerini karşılaştırıyorlar ve Snorter'ın daha avantajlı bir alım satım botu olduğunu bu şekilde bir tabloyla bizlere göstermiş oluyorlar. Bu bölümde yol haritalarına yer vermişler. dört aşamadan oluşan bir yol haritaları bulunuyor. Şu an aşama ikideyiz. Token lansmanı düzenlendi ve ön satış başlatıldı. Sonraki aşamalarda listelenme ve daha önemli işbirlikleri gelecek. Bu bölümde de arkadaşlar Snorter tokenları nasıl köprüleyebileceğinize dair bir bilgiye yer verilmiş ve alım satım botunun detaylarından bahsetmişler. Tokenomiklerini incelediğimizde yüzde yirmi beş ürün geliştirme, yüzde yirmi pazarlama, yüzde yirmi borsa likiditesi, yüzde on topluluk ödülleri, yüzde on airdrop, yüzde on hazine ve yüzde beş staking ödülleri için ayrılmış durumda. Toplam arzı ise beş yüz milyon adet. Ethereum ağındaki token adresi oluşturuldu. Solana ağında ise çok yakında oluşturulacak ve web sitenin en alt kısmında sıkça sorulan sorulara yer vermişler. Aklınıza takılanları videonun yorumlar kısmında bizlere de sorabilirsiniz. Son olarak sizlere staking'den de bahsetmek istiyorum. Satın almış olduğunuz Snorter tokenları listeleme gününe kadar veya listeleme gününden sonra da yıllık yüzde yüz on ikiye varan A P I değerleriyle stake edebilir ve pasif gelir elde edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza geri dönelim. Elliott dalga teorisine göre ikinci dalgalar genellikle bir önceki küçük derece dördüncü dalganın bölgesinde son bulur. Yani bu seviyeler olası bir geri çekilmede dikkatle izlenmesi gereken noktalardan biri. Fibonacci seviyelerine baktığımızda bu aralık destek açısından oldukça güçlü bir bölge oluşturuyor. Dolayısıyla eğer bir C dalgası aşağıya doğru gerçekleşirse bu muhtemelen ikinci dalganın tamamlanması anlamına gelir ve eğer öyle olursa ardından üçüncü dalga yükselişi başlayabilir. Şu anda destek bölgeleri çalışıyor. Bu olumlu bir sinyal. Yine de burada her zamanki prensibimi hatırlatmak istiyorum. Etiketlere değil seviyelere göre hareket edin. Yani burası Waves iki idi, burası Waves üçtü demek yerine grafik bize hangi seviyeleri koruyup hangilerini kırdığını söyler. Bu yüzden strateji her zaman seviyeler üzerinden ilerlemelidir. Eğer fiyat bir kez daha düşüp destek bölgesini test ederse bu gayet normal. Ama eğer fiyat bu seviyelerden yukarı yönlü bir kırılım yaparsa o zaman trendin devam ettiğini söyleyebiliriz. Senaryonun tamamen geçersiz hale gelmesi için fiyatın iki nokta altmış iki sent seviyesinin altına inmesi gerekir. Bu kırılım olursa o zaman mevcut yapının çöktüğünü ve yeni bir analiz yapılması gerektiğini düşünebiliriz. Ancak şu anda bu yönde bir işaret yok. Pengu grafiği hala çok güçlü duruyor ve alıcılar destek bölgelerini savunmaya devam ediyor. Yani özetle iki nokta yetmiş yedi sent seviyesi kritik bir destek. Bu bölge korunduğu sürece trend yukarı yönlü, olası bir geri çekilme alım fırsatı yaratabilir ve iki nokta altmış iki sentin altına inilirse senaryo bozulur. Kısacası Pengu şu anda oldukça teknik bir yapıya sahip ve bu yapı bozulmadığı sürece Yükseliş trendinin devam etmesi beklenebilir. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini de sizlere tekrardan hatırlatmak isterim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.